Bir deniz savaşında en önemli şey düşman gemisini erken fark edebilmektir. Bugünümüzde pek çok şeyle mümkün. Radarlar, teleskoplar, birçok elektronik cihaz. Peki ya yüzyıllar önce? Eskiden gözü kara denizciler yüksek direklere çıkar ufku tararlardı. Ancak fırtınalı havalarda o direğin tepesinde durmak hiç de sandığınız kadar kolay değil. Denizciler çoğu zaman kendilerini direğe sıkıca bağlarlar, vazifelerini o şekilde yaparlardı. Bir düşman gemisi gördüklerinde bağırarak aşağıdakileri uyarırlardı. Osmanlı donanması bu iş için çok farklı bir yol bulmuştu. Maymunlar. Maymunların zeki olması, tırmanma becerileri ve açık gözlü olmaları onları bu vazife için biçilmiş kaftan kıldı. Tershaneler de eğitilip gemilere tayfa olarak verildi. En yüksek gemi direklerine bile hızlıca çıkıp en tepede rahatça durabiliyorlardı. Bir düşman gemisi gördüklerinde bas bas bağırır, ortalığı ayağa kaldırırlardı. Maymunların çığlıklarını duyan askerler kendilerini fark etmemiş olan düşmandan önce hemen hazırlıklara başlayıp hücum ederlerdi. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki hikayemizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.